Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. SİHA'lar havaya uçurdu. O hain bakın kim çıktı. Değerli izleyenler, Mardin'de öldürülen Ramazan Aslan adlı P K K'lı teröristin Nusaybin'deki Çukur ve Hendek olaylarında ikisi binbaşı, biri emniyet müdürü, dokuz güvenlik görevlisinin katili olduğu ortaya çıktı. Güvenlik güçlerinin uzun zamandan beri peşinde olduğu Ramazan Aslan, Yiğitler adıyla bilinen Mardin Jandarma Özel Harekat Tabur Komutanlığı'na bağlı timlerin düzenlediği SİHA destekli operasyonda altı teröristle birlikte ölü ele geçirildi. Teröristin kimliği D N A testiyle tespit edildi. Öte yandan Milli Savunma Bakanlığı, Fırat Kalkanı bölgesindeki bir üs bölgesine yönelik maket uçak saldırısının önlendiği, bir P K K Y P G'li teröristin etkisiz hale getirildiğini bildirdi. Açıklamada şunlar kaydedildi. Üs bölgemize yönelik maket uçak saldırısı personelimizin dikkati ve alınan tedbirler sayesinde önlendi. Düşürülen maket uçağın üzerindeki kart incelenerek uçağın fırlatıldığı nokta belirlendi. Uçağın fırlatıldığı noktaya düzenlenen operasyonla da bir P K K Y P G'li terörist etkisiz hale getirildi. İran kuzeyindeki Avaşin Basyan'da ise dört P K K'lı terörist etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklamasında teröristlerin inlerini başlarına yıkmaya devam ediyoruz. Avaşin Basyan'da tespit edilen dört terörist daha hava harekatı ile etkisiz hale getirildi. Böylece Pençe Şimşek ve Pençe Yıldırım operasyonlarında etkisiz hale getirilen terörist sayısı yüz yirmi dokuz oldu denildi.